Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok istediniz ve ben de Nvidia'da en iyi FPS arttırma ve optimizasyon ayarlarını sizlere göstermeye karar verdim. Bunun için gittim bir Nvidia ekran kartı aldım. Uzatmadan videoya başlayabiliriz. Öncelikle masa üstüne geldikten sonra boş bir alana sağ tıklıyoruz ve buradan Nvidia denetim masasını açıyoruz. Eğer sizde o tarafta gözükmüyorsa bile sağ alttan gizli simgeleri göster deyip buradan da sağ tıklayıp Nvidia denetim masasını açabilirsiniz. Bu aşamaya geldikten sonra bizi standart olarak bu ekranda karşılayacaktır. Bu ekranda yapmamız gereken çok önemli ayarlar var. Sizde burası bu şekilde geliyor olabilir ya da bazı yerlerde burayı görüp buradan seçiyor olabilirsiniz. Buradan seçtiğiniz ayar tamamen kendinizi Nvidia denetim masasına bırakmanız anlamına gelir. Ama biz detaylı ayarlar yaparak performans artıracağımız için buradan gelişmiş 3 boyutlu görüntü ayarlarını kullana tıklayacağız. Buradaki ayarları yaptıktan sonra sol üstten 3 boyutlu ayarlarının yönetilmesi diyoruz. Açılan kısımda ise buradaki yapacağımız ayarlar çok önemli olduğu için hep birlikte dikkat ederek ve videoyu ileri sarmadan izlemeniz gerekiyor. Bu taraftan ilk ayarımız olan görüntü ölçeklendirme kısmı kapalı olacak. Bir alttaki arka plan uygulaması maksimum kare hızı kısmı kesinlikle kapalı olacak. Çünkü buradaki ayar sizin FPS'inizi sınırlamış olur. Yani 66 FPS'ten fazla alamazsın anlamına getirir. Bunu kapalı yaptığımızda koyduğumuz sınırı kaldırmış olacağız. Tek sınırımız sistemimiz olacak. Bağlantılı optimizasyon kısmı otomatik, alttaki kısım kapalı ve GPU'lar CUDA kısmında da burası da tümü olacak. Bir alt kısımda yine bende görmüş olduğunuz gibi sürücü varsayılanı yapabiliriz. DCR ayarları çok önemli. Buraya geldiğimizde düzgünlük kapalı ve çarpanlar off olacak. Bu da ciddi bir şekilde performansı etkiliyor. Bir aşağı geldiğimizde doku süzme kısmı kaliteden yüksek performansa gelecek. Bu da bizim görüntü kalitemizden feragat ederek FPS'imizi ve hızımızı, akıcılığımızı arttırmış olacağız. Bir aşağı indiğimizde eş yönsüz örnek optimizasyonu kısmı açık olacak. Negatif kısmında ise burada çok karıştırılıyor. Burası izin ver olacak. Bu yaptığımız ayarlar da FPS'imizin artmasını sağlayacak. Bazı yerlerde kapalı butonu işe yararken bazı yerlerde de açık butonu bizim optimizasyonumuzu arttıracak. Trilinear optimizasyon kısmında da buradaki kısmı açık yapıyoruz. Buranın açık olmasının sebebi de yine çoğu açıdan cihazımızı optimize edecek olmasıdır. Biraz daha aşağı indiğimizde düşey senkronizasyon kısmı var. Burayı kesinlikle kapalı yapacağız. Bu da aynı şekilde VSync ayarıdır. Yani siz bir yere girdiğiniz zaman Eğer ekran kartınız 60 Hz ise 60'tan daha fazla FPS alma diyor. Bu da kullandığınız uygulama tarafından değiştirilebilir mi kısmında tabii ki bunu kapalı yapacağız. Bizim yaptığımız ayarlar geçerli olacak. Düşük gecikme modu kısmı kapalı, eşyönsüz süzme kısmı da kapalı olacak. Burası yazıcı varsayılanı ve güç yönetimi modu kısmı çok önemli. Şu an optimum güç kullanma modunda biz bunu maksimum performansı tercih et dediğimizde performans artışı ve hız artışı sağlayacaktır. Kenar yumuşatma kısmında burayı isterseniz kapalı yapabilirsiniz. FXA kısmı kapalı, gama düzeltmesini açık veya kapalı yapabilirsiniz. Ama görüntü kalitesini tabii etkileyecektir. Burada da aşağıda yazmış olduğu gibi kenar yumuşatma kısmında düzeltmeyi etkinleştiriyor. Ama ben daha fazla FPS almak istiyorum ve görüntü kalitesi çok da benim için önemli değil derseniz buradan kapalıyı seçebilirsiniz. Buradaki kenar yumuşatma modu kısmı kapalı olacak. Saydamlık kısmı kapalı, maksimum kare hızı kısmı kapalı olacak. Ve aşağı indiğimizde de burada da ekran kartı ile ilgili ayarlar var. Şimdi OpenGL kısmında görüntü oluşturma ekran kartınız nedir dediğinde otomatik seç kısmında bazen küçük hatalarla karşılaşabilirsiniz. O yüzden buradan kendi ekran kartınızı seçip onaylamak daha doğru olacaktır. Bunu buradan seçtik. OpenGL GDI uyumluluğu kısmında da buradan da yine performans tercih et dedik. Burada da tercih edilen yenileme hızı kısmında da kullanılabilecek en yüksek değer kısmı gerçekten çok önemli. En azından en yüksek hertz değerinde alabiliyor olacağız. Burayı yaptıktan sonra bu sekmedeki ayarlar da geçerli olacak ve yeterli olacak. O yüzden sağ alttan uygulaya basıyoruz. Buradaki ayarları yaptıktan sonra Surround fizik yapılandırması kısmında buradan da ekran kartınızın seçili olduğunu emin olun. Yoksa grafik işleme kısmında ekran kartınız yerine işlemcinizi kullanabilir. O yüzden ekran kartınız seçili olsun. Çözünürlük değiştirme kısmına geldiğinizde burada kullandığınız çözünürlüğü ve hertz'i değişebiliyorsunuz. Standart ekran çözünürlüğünüz Full HD ise 1920'ye 1080 olması lazım. Daha yüksekse 2K, 4K gibi ya da daha düşükse 720 piksel dediğimiz ya da 768 piksel dediğimiz HD alanları bilginiz dahilinde seçebilirsiniz. Ama asıl önemli olan aslında oyuncular için bu kısım. Sizin monitörünüz 144 Hz de olsa, 280 de olsa, 75 de olsa bazen sistem bunu minimumda kullanabiliyor. Ya da stabil olması için, standart olması için 60 Hz'de kullanabiliyor. O yüzden eğer yenileme hızınız buradan daha yüksek bir seviyeye alınabiliyorsa buradan maksimumu seçin ki aslında sizin bilgisayarınız belki de hızlı ama hertz düşük olduğu için gözünüz daha yavaş görüyor olabilir.
Sol üstten masaüstü renk ayarlarına geldiğimizde burada da bazı renk ayarları var. Yani siz oyun oynarken veya video izlerken gördüğünüz yeşil rengini, kırmızı rengini, mavi rengini, sarı, beyaz, mor fark etmez, siyah rengini daha tok mu görmek istersiniz? Kontrast değeri daha mı yüksek olsun istersiniz? Ya da herhangi bir tonlama mı yapmak istersiniz? Gama ayarlarıyla mı oynamak istersiniz? Onu burada yapıyorsunuz. Bunun için otomatik seç kısmı zaten tavsiye edilir. Siz de buradan değişebilirsiniz. Ya da buradan baştaki ayarları unutmadan buradan değişebilirsiniz. Ama örneğin ben buradaki ayarı daha yüksek yaptığımda maviyi daha çok mavi, yeşili daha çok yeşil görmemi sağlayacak. Biraz daha yapay renkler oluşturacak. Gözünüzü yorabilir uzun vadede ya da çektiğinizde daha renksiz olabilir. Buradaki ayar size göre kalacak. Aslında biraz da tamamen deneme yanılma yöntemiyle ilerleyeceksiniz. O yüzden burayı da çok fazla ben şu an için kurcalamayacağım ve bu şekilde bırakacağım. Ekranı döndür kısmını çok kullanacağınızı düşünmüyorum. Buraları o yüzden atlıyorum. Şu an diyor ki grafik kartınız ve ekranınız, yani monitörünüz uyumlu diyor. Bu sayede de yine daha fazla yüksek çözünürlükteki içeriği korumak için tasarlanmış bir sistem ve daha fazla da optimizasyon sağlayabilecek veri alışverişini hızlı bir şekilde, kaliteli bir şekilde yapabileceğini belirtiyor. Dijital ses ayarı kısmında oraya geçmeden önce uygulamamız gerekiyor tabii. Buradaki ayarları da uyguladıktan sonra dijital ses ayarına geliyoruz. Burada kullandığınız monitörü seçebilirsiniz. Burada yine işte en boy oranını seçmenizi tavsiye ederim. Seçtiğiniz çözünürlük ve monitörünüze göre ekranı aslında yayıyor. Tam ekranı seçebilirsiniz. Ölçeklendirme yoku seçebilirsiniz. Burası biraz daha kişisel ayarlardır. O yüzden ben standartta kullanmaya devam edeceğim. Birden çok ayarınız varsa, monitörünüz varsa bu monitörleri de hangi sırada kullanacağınızı, işte solda bu olsun, sağda bu olsun ya da ana ekranın bu olsun gibi buradan seçebiliyorsunuz. Buradaki video renk ayarları ve görüntüsü ayarları da az önceki ayarlardan ziyade sadece video ve türevlerinde yapabilmeniz için olacaktır. O yüzden buradaki ayarlarımızı şu an için bitiriyoruz. Ama tüm ayarlarımız da bitmediği için masa üstüne geri gelip bu sefer de sağa tıklıyoruz. Burada Nvidia app'i göremiyoruz. O zaman ne yapacağız? Masa üstünde varsa oradan gireceğiz. Yoksa simgeler kısmında sağ tıklayıp Nvidia App diyeceğiz. Burası da bizim Nvidia denetim panelinin aslında biraz daha şık ve oyunculara özel alanı gibi düşünebilirsiniz. Burada da driver güncellemesi yapacağız, oyun ayarları yapacağız, birçok şeye birlikte bakacağız. Masa üstüne geldik. Sol tarafta sürücüler var. Ana ekranda sürücülere geldiğimizde burada GeForce'un Game Ready sürücüsü var. Bu sürücü kısmında da oyunlarda daha güncel bir optimizasyon ayarı sağlayabilmek ve daha iyi bir bilgi alışverişi sağlaması için ekran kartının birkaç ayar yapabiliyor olacağız. O yüzden driver'ımızın her zaman güncel kalması lazım. Ekran kartınızın çıkardığı sorunların çözümü ekran kartı üreticisi tarafından çıktığında Onlar buraya güncelleme olarak geliyor ve siz bunu güncelledikçe aslında optimizasyon da dolaylı yoldan artmış oluyor. Sorunlar da çözülmüş oluyor. Şimdi bunu yaptıktan sonra bu ekranda GeForce Game Ready sürücüsünün sağında kurulum yapılacak. Ben de tekrar kurulum yap diyor. Benim sürümüm eski olduğu için ben buradaki tuşa bastım ve şu anda diyor ki 701 MB'lik bir dosya indireceğim ve bu dosya sayesinde kurulum yapılacağız ve bu kurulum sayesinde de daha hızlı bir oyun performansı ya da ekran kartını hangi amaçla kullanıyorsan onu hissedeceksin. Evet, kurulum yapıldı ve kurulum yapıldıktan sonra buradan da çıkıyoruz. Sol tarafta grafikler var. Grafikler kısmında da oynadığım veya yüklü olan oyunlar var. Bu oyunlarda da oyun içi ayarlarımızı buradan görüp müdahale edebiliyoruz. Mesela burada önerilen kısımda duruyor ve ben bunu en başa getirdiğimde artık Fortnite için en optimize ayarlar olmuş olacak. Onu da buradan güncelleştirebiliyoruz. Yine sol tarafta sistem kısmı var. Burada da hem performans ayarlarına hem de monitör ayarlarına bakabiliyoruz. Burada monitörüm hakkında bilgi veriyor. Burada da cihazın performansıyla ilgili bilgi veriyor. Şu an işlemci yüzde ne kadar kullanılıyor, ekran kartının sıcaklığı ne, hangi hızda çalışıyor ve ekran kartı yüzde kaç kullanılıyor gibi. Burada da yine standart ayarlar var diyerek burayı kapatıyoruz. Yani video aslında kısacası bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda birçok oyunun FPS arttırması, Windows hızlandırma, yer açma, internet hızlandırma gibi tonla video var. Bunları izleyebilirsiniz. Emeğe saygı olarak beğenip yorum atıp abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.